Merhaba arkadaşlar, siz gelirsiniz diye bunları tahtaya yazdım. Evet, bugünkü dersimizde olur diye, olursa diye, ihtimaline karşılık anlamı İngilizce'de nasıl veriliyor? Bunu göreceğiz. Evet, bu anlamı verebilmek için İngilizce'de iki tane kalıp var. Bunlardan birincisi in case. Bakın hemen yazalım. In case okunuşu, good. In the event that. In the event that. Şimdi arkadaşlar bu biraz daha yazarken kullandığımız bir kalıp. Bunu da daha çok söylerken kullanıyoruz. Unutmayın. Neymiş bunlar? Olursa diye ihtimale karşılık anlamını vermek için İngilizce'de kullandığım kalıplarmış. Gelin örneklerimize bakalım. In case or in the event that. Bakın bunların ikisinden birini kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama ben konuşmada in case'i kullanıyorum. Yazarken daha çok aynı anlamı vermek için neyi kullanıyormuşum? In the event that. Very good. You come. Bakın bu kalıplardan sonra will kullanılmaz. Unutmayın. Gelecek anlamı vermek istesem bile present simple kullanmak zorundayım. Güzel. Çünkü will'leri bu tarafta kullanacağım. Diyor ki bak bu İngilizce'de ne demek şu arkadaşlar? Sen gelirsin. You come. Değil mi? Sen gelirsin. E ne oluyor? In case you come ile ya da in the event that you come'da sen gelirsen diye. Oo, sen gelirsin diye. Ne olacak? Kahve yapacağım. I will make coffee. Oo, nokta. Bu. Gördük mü? İkincisine bakalım. In case or in the event that I get cold. Şimdi I get cold ne? Üşürüm. Oo, üşürüm diye ne olabilir? Ceketimi yanıma alacağım. I will take my coat with me. Bakın ne oldu? Üşürüm diye, üşütürüm diye I will take my coat with me. Ceketimi yanıma alacağım. In case I forget, unuturum diye. Ya da in the event that I forget, unuturum diye toplantıyı bana hatırlat. Remind me, değil mi? Hemen yazalım bakın. Remind me about the meeting. Good. In case you phone me. Bakın bu ne demek? Sen beni ararsın. Değil mi? Sen beni ararsın ama başına in case ya da in the event that gelince ne oluyor? Sen beni ararsın diye. E ne olacak? Telefonumu kapatmayacağım. I Won't. Ne gelecek? Kapatmak. Close değil mi? Ya ne close'u? Dolap kapağı mı bu? Kutu kapağı mı? Elektronik eşyaları açmak turn on, kapatmak turn off'tur. Open ya da close fiilleri elektronik eşyaların açılıp kapanmasında kullanılmaz. Unutma. Don't forget. You phone me. I won't turn my phone off. Gördün mü? Bakın. Telefonumu kapatmayacağım anlamına gelecek. Şimdi gelin bunlara ait daha fazla örnek yapalım. Şimdi in case cümlenin başına geliyorsa cümlelerin arasına virgül konur. Unutmayın. Eğer in case cümlenin ortasına geliyorsa herhangi bir punctuation mark yani noktalama işareti konulmaz. Do not forget. First one. I won't go to work by car. Ne diyor? İşe arabayla gitmeyeceğim. Okay. In case it snows. Zaten cümle bakın şurada anlamlı. It snows ne? Kar yağar. Başına in case gelince ne oluyor? In case it snows, kar yağar diye işe arabayla gitmeyeceğim. Ne zamandan bahsediyor? Gelecekten bahsediyor. Unutmayın, in case'li cümleciğim hiçbir zaman gelecekten bahsetse bile will almaz. Her zaman ne oluyor arkadaşlar? Present simple. Write it down. Ve good. Tom might visit me today. Ne demek bu? Might. Tom bugün beni ziyaret edebilir. Değil mi? Ziyaret edebilir. Bakın bu bir tahminse, olasılıksa may de olabilirdi, could de olabilirdi. Unutmayın. Okay. In case he comes, bakın burada cümlenin başında kullanmış. O zaman araya virgül koyduk mu? Yes, comma. In case he comes, he comes ne? Gelir. Başına in case alınca ne oluyor? O gelir diye I won't go out. Bakın burada da yine bir gelecekten bahsediyor. Very good. Tabii her zaman gelecekten bahsedecek diye bir şey yok. Bazen geçmişten de bahsedebilir. For example, I left my phone on. Telefonumu açık bıraktım. Bakalım niye? In case you phoned me last night. Bakın last night gördük mü? Burada ne kullanıldı? Past simple'lar kullanıldı. Çünkü burada geçmişten bahsediliyor. In case you phoned me. Sen beni ararsın diye dün gece telefonumu açık bıraktım. Alright. I took my umbrella with me. Şemsiyemi yanıma aldım. Okay. In case it rained. Yağmur yağar diye şemsiyemi yanıma aldım. Yine geçmişten bahsediyorum. Okay. I bought two bottles of water. İki şişe su satın aldım diyor. In case I got thirsty. Bakın. I got thirsty, susarım diye iki şişe su satın aldım. Okay. I rang her again. Rang ne demek arkadaşlar? Aramak. Yani phone Call ve ring fiilleri İngilizce'de telefon etmek anlamına gelir. Okay? I rang her again. Onu tekrar aradım. In case she hadn't heard the first one. Bakın burada da past perfect kullanılmış. Şimdi in case she hadn't heard the first one. İlk aradığım, ilk olanı duymamıştır diye onu tekrar aradım. Güzel cümle. Last one. I ordered pizza. Oh, I'm hungry. In case they came. Onlar gelir diye pizza satın aldım diyor. In case ve if sometimes karıştırılabiliyor. Şimdi arasındaki fark nedir? Bakın, I will take my umbrella with me in case it rains. Biz bunu öğrendik. Bu derste çok güzel bir şekilde öğrendik. Ne diyor? Yağmur yağar diye şemsiyemi yanıma alacağım diyor. Yağmur yağar diye şemsiyemi alacağım diyor. Ne diyor burada? Bir ihtimale karşı bir action'da bulunuyor. Güzel. Ama ben orada if kullansaydım bak anlam ne olacaktı? I will take my umbrella with me if it rains. Bu adam daha şemsiyesini yanına almıyor. Yağmuru bekliyor. Diyor ki eğer yağmur yağarsa şemsiyemi yanıma alacağım. Eğer yağmur yağmazsa şemsiyemi yanıma almayacağım diyor. İşte bunların şu iki ifadenin arasındaki fark bu arkadaşlar. Bir örnekte daha inceleyelim bunları gelin. I will take my passport with me in case they ask me. Ne diyor? Bana sorarlar diye pasaportumu yanıma alacağım. Tamam aldık gittik çıktık bak. Gördün mü? Ama if olsaydı orada I will take my passport with me if they ask me. Eğer bana sorarlarsa pasaportumu yanıma alacağım. Sormazlarsa neye taşıyayım yanımda ki almayacağım anlamına gelir. Şimdi bir in case çeşidi daha var. O da in case of. Bakalım o ne anlama geliyor? Gelin bir de onu inceleyelim. In case of ya da in the event of. Bakın in case of yine günlük hayatta konuşmada çok sık kullanılıyor. In the event of bu daha çok yazarken kullanılıyor. Peki bu ne demek? In case of something ya da in the event of something. Yani diyor ki şu durumda, bu durumda nokta noktayı yap. Bakın durumunda anlamı veriyor. Yapılması gerekenleri ifade etmek için kullandığım bir kalıp bu. Question one. In case of or in the event of. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Fire. Ne diyor? In case of fire ya da in the event of fire. Yangın durumunda başa gelirse virgül konuluyor. Press on this button. Ne diyor arkadaşlar?
Bu düğmeye basın. Demek bir düğme var. Yangın durumunda bu düğmeye basın. Okay. In case of emergency, acil durumda phone me, beni ara. Break the glass, bakın ortaya da gelebilir. Herhangi bir noktalama işareti koymuyorum. Break the glass, camı kır. Ne zaman? In case of danger. Tehlike durumunda camı kır. Bakın burada in case of'tan sonra kelime geliyor. Gördük mü? Something. Cümle gelmez. Unutmayın. Tamam. They cancel the concert. Onlar diyor konseri iptal ederler. In case of rain. Good. Yağmur durumunda konseri iptal ederler anlamına geliyor. Evet, umarım keyifli bir ders işlemişsinizdir. Çok güzel şeyler öğrenmişsinizdir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.